Merhaba Kent yirmi T V izleyicileri. Evet, programlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yoğun bir e, gün geçiriyoruz. Konuğumuz ACIPAYAM Belediye Başkanımız Sayın Levent Yıldırım. E, hemşerim, ben de Acıpayamlıyım. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Bülent Bey.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler iyiyiz, güzel. Devam. Bir yıl sonu yoğunluğumuz var.
Evet, evet. Hepimizin öyle.
Hep beraber, hepimizin de var. Ee, Evet sevgili başkanım, az önce de konuştuğumuz gibi başkanlığınızın ikinci yılını bitirmek üzeresiniz.
Evet, hemen hemen ikinci yılı.
Bu sürecin içerisinde e, muhtemelen geçtiğimiz yıla göre daha bir farklı oldu.
Tabii, tabii.
iki bin yirmi beş yılını genel hatlarıyla e, Acıpayam'dan başlayarak arzu ederseniz genelini de yayarak nasıl değerlendirir ve yorumlarsınız?
iki bin yirmi beş yılı e, itibariyle ikinci yılı bitiriyoruz. Yani önümüzdeki Nisan başında e, iki yıl dolmuş olacak. İşte e, Genel Başkan'ın dediği gibi biraz daha ustalaştık, taşı kırmakta, dostu düşmandan ayırmakta dediği gibi gerçekten Nazım Usta'nın. Biz de öyle e, sürece alış, alışma sürecimiz bitti. Artık bu adaptasyon sürecimiz tamamlandı. Bu zaman zarfında zor bir e, dönemden geçtik. E, bu işin en zor zamanı e, biliyorsunuz yani çok kısıtlı imkanlarla bir şeyleri üretebilmekti. iki bin yirmi beş bizi ustalaştırdı.
Evet.
Yani o işte ustalık dönemi, kalfalık dönemi derler ya bazıları.
Hı hı. Evet.
Bizimki, bizimki hemen bir iki yıl içerisinde ustalaşmak zorunda e, kaldık. E, ciddi bir mali politikayla biz e, belediyemizi borçsuz belediye haline getirmeye ramak kaldı.
Evet.
Yani hemen hemen e, borcumuz bitiyor. Bu zaman zarfında da hem iş üretmeye hem de borcumuzu ödemeye, e, borcumuzu ödemeye öğrendik.
Evet.
E, ve ne diyeyim, iki bin yirmi beşte e, zorlansak da, e, sıkıntı çeksek de, evet, biz çalmayınca, çaldırmayınca demek ki her şeyin yapılabildiğini, bir şeyleri üretebildiğini, üretilebildiğini e, Öğrendik, başardık. Şimdi de aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altıda bizim artık projelerin başladığı yıl olacak. yirmi beşi bu şekilde kapattık. Bu zaman zarfında e, Acıpayam'daki en büyük sorunlardan bir tanesi Acıpayam'da bir proje için yerinizin olmaması. Yer bulmaya çalışıyorsunuz. E, bulduğumuz yerlerde proje üretmeye çalışıyorsunuz. Yani bir yaşlı bakım evi e, kuralım istedik. Yaşlı ve engelli bakım evi, ikisini beraber istiyoruz.
Yani arazi açısından mı yer problemi yaşıyorsunuz?
Arazi açısından arsa, tabii arazi, arsa veya işte mekan, e, bir şey üretmek için e, bir yeriniz olması lazım. Yani nerede yapacaksınız? Yani yaşlı bakım evinin arazisi olmazsa e, yapamazsınız. Merkezde olmadığı için biz nerede yapmaya başlıyoruz? Alaaddin'de bir yaşlı ve engelli bakım evi planlıyoruz. Onun planı, projesini, imar problemlerini, imarla ilgili şeyleri vardı, düzenlemeleri vardı. Onlar da sona geldik. Sanırım ocağın on beşi gibi e, askıdan inecek ve biz e, yaşlı ve bakım evini başlayabileceğiz. Yani şimdi kreş için bir tane arsamız vardı. Onun için e, girişimlerde bulunduk. Sanırım e, yakın süreçte onun da kazmasını, e, küreğini, e, temelini atarız.
Temelini atacaksınız.
Barınak yerini bir senedir bekliyoruz. Barınak için, ya daha doğrusu doğal yaşam alanı için bir senedir bekliyoruz. E, sonunda yer tahsisi gerçekleşti ve e, sahanın temizliğini yaptık. E, az bir işi kaldı işte e, şeylerden dolayı yapamıyoruz, e, yağışlardan dolayı. Onu da yaptık mı şeyi bitiriyoruz. Yani barınağımızı da e, faaliyete geçireceğiz en kısa zamanda. Dedim ya, yani e, atıl durumdaki e, var olan mekanları harekete geçiriyoruz. Koca bir park içerisinde atıl durumda bir e, şeyimiz vardı. E, bir kafemiz vardı. Cumhuriyet Kafe olarak oraya açtık. Şimdi gençlerin gözdesi haline geldi. E, kültürüyle, sanatıyla, işte ticaretiyle Acıpayam'ı bir bütün olarak ele alıyoruz. Her türlü yere yetişmeye çalışıyoruz.
Evet. Hocam, şey, başkanım, bu sahayla ilgili durum nedir?
S- stadyum mu?
Stadyumla ilgili?
Stadyum bitti. Yani şimdi şöyle, e, biz e, stadyumun geldiğimizde e, stadyum biliyorsunuz çim sahaydı. Kullanılmıyordu. E, Gençlik Spor'da parası çok az kalmış. Yani enflasyondan parası erimiş. E, biz göreve gelir gelmez hemen onun projesinin e, fiyat anlamında revizyonunu yaptırdım. E, bir proje daha vardı Gençlik Spor'a başvurduğumuz öğrenci yurdu. Onunla ikisinin e, revizyonlarını, e, mali açıdan revizyonunu yaptırıp bakanlığa kendim götürdüm. Kendim bakanlığa şeye verdim, e, dosyayı verdim. Bu yaklaşık Bir seneye yaklaşıktır herhalde tahmin ediyorum veya e, dokuz on ay gibi bir zaman oldu. Sonunda sahanın e, sentetik sahaya dönüşümüyle ilgili para revizyonu sağlandı, çıktı. Şimdi sahamız bitti. Bitmek üzere yani e, yapıyorlar. Hı hı. Bundan sonraki dönemde artık e, biz de e, o sahayı çok rahat kullanabileceğiz.
Kullanabilir yani.
Çok güzel de oldu.
Hı hı.
E, keyifli bir yer oldu. Umarım hep beraber maç izlemeye gideceğiz oraya.
E, oynarız da biz. Ben hala oynuyorum.
Öyle mi? <laughs> Ne güzel.
<laughs> E, peki sahanın olması güzel. Çocuklarımızın orada spor yapacak olması güzel.
Tabii.
Vatandaşın, halkın onun e, içerisinde sabah yürüyüşünü, akşam yürüyüşünü yapacak olmasını e, temenni ediyorum.
Evet.
O amaçla, çok amaçlı kullanılması lazım.
Tabii.
Peki Acıpayam Spor'la ilgili bir e, düşünceniz var mı?
Bu, bu sene tabii önümüzdeki dönem e, artık Acıpayam Spor'un e, spor faaliyetlerini yoğun bir şekilde geçireceği bir yıl olacak. Bizim e, bu maddi imkansızlıklardan e, bir, bir buçuk senedir Acıpayam Spor'a direkt desteğimizi sunamadık. Ama ufak tefek yardımlarımız olabildi ama bundan sonra maddi olarak daha rahat e, bir döneme giriyoruz. E, sporu ve sporcuyu destekleyen bir e, tarafımız olacak. Yani onların genel ihtiyaçlarını elimizden geldiğince karşılama yönünde e, hareket edeceğiz. Bu sene e, gençlerin takımını oluşturabildiler. Önümüzdeki sene Acıpayam Spor'u daha da tüm spor dallarında desteklemek istiyoruz bu arada.
O sahanın hemen e, belli alanlarında arazileri var.
Yani
Benim e, Gençlik Spor'a ait değil mi?
onlar Gençlik Spor'a ait ama onu tabii Gençlik Spor'a ait.
Yani orada bir
Yani belediyenin herhangi bir tasarrufu yok orada.
yok orada. E, ama az önce de dediniz ki yani yer bulmakta zorlanıyoruz diğer projelerle ilgili. Ya ben tabii sporcu kişilikli bir insan olarak e, Acıpayamlıyım, Gümüşköy'ündenim.
Hı hı. Hı hı.
E, ben İzmir'de yaşayıp e, köye bayram sürecinde geldiğimiz zamanlarda e, bizim harman yeri vardı.
Evet.
E, mezarlığın hemen olduğu yerde oralarda maç yapardık.
Hı hı.
Şimdi bir Acıpayamlı olarak da aslında spor, e, spor bilinci, spor kültürü e, bizim ülkemizde birçok şeyde olduğu gibi bir erozyona uğradı.
Tabii.
Oysa toplumları, insanları birleştiren, çocuklarımızın e, bir arada olmasını sağlayan e, ciddi kitlesel e, güçtür yani toplumsal anlamda bakıldığında da.
Kesinlikle.
Hem çocuklarımızın gelişimi ve sağlığı ruhsal anlamda olsun, fiziksel olarak olsun. Ben bir Acıpayamlı olarak orada e, güçlü bir Acıpayam takımımızın olmasını isterim. Acıpayam takımımızın e, üçüncü ligde, profesyonel ligde olmasını arzu ederim.
Hı hı.
E, bu anlamda da e, Belediye başkanımızın burada yakalamışken onu da böyle bir öneri ve tavsiyede de olmasını arzu ederim.
Tabii. Mutlaka. Yani bizim dediğimiz gibi yani çok zor bir e, ekonomik süreçten geçtik. Gerçekten hani e, geçmiş dönemde belediye başkanlığı yapan arkadaşlarımız yani bize e, dedikleri ya nasıl bir zamanda belediye başkanlığı yapıyorsunuz falan diyorlar ama biz tabii bildiğimiz tek belediye başkanlığı dönemi bu olduğu için hep böyle zormuş gibi geliyor. Eskiden daha kolay, daha rahatmış. Ee, bizim için fark etmez. Biz çalışmaya devam ederiz, üretmeye devam ederiz. Ee, biz sporu ve sporcunun yanında özellikle iki bin yirmi altıdan itibaren bu borcun tam, e, tamamen biteceğini artık kanaatimiz geldi. Çok az bir borcumuz kaldı. Ee, yeni sezonda Acıpayam Spor'un bir yapılanmasını sağlamak istiyoruz. Yani artık e, şeye girsin, e, yani amatör oluyor galiba.
Tabii amatör de şu anda da amatörlüklerden e, evet.
Hı hı. Bu sene takım oluşturamadık. Gerçekten maddi imkansızlıkla, sahanın olmaması, sürekli depres, e, şey deplasmana gitmek. E, bunlar e, şeyi de e, sporcuyu da negatif etkileyen şeyler. E, gençlerde en azından bir takım oluşturalım dediler. Dediğim gibi biz hem voleybolda hem basketbolda hem futbolda e, biz e, gereken noktaya gelmek istiyoruz. Gerekli çalışmaları da yapmak istiyoruz. Bununla ilgili bir bütçede oluşturacağız.
Tabii.
Elimizden geleni yapacağız.
Tamam başkanım. E, peki sizin hani Acıpayam olarak nelerimiz var başka projelerin içerisinde?
Başka projelerde şöyle söyleyeyim. Hani bizim e, bir kere turizmden e, pay almıyormuşuz. Yani bunu gördük. Biz e, mesela Yazır'ın Onoluk Yaylası var. Orada Onoluk dedikleri, Suludere dedikleri bölgede e, orada bir proje başlatmak istiyoruz. Onu büyükşehirle konuşuyoruz. Yani yürüyüş rotaları vesaireler. Kanyonda bir şey, e, kanyonu daha da geliştirmek istiyoruz. Konaklamalı turizme geçmek istiyoruz.
Keloğlan mağaramız var.
Özellikle Keloğlan mağaramız var. Ucarı'da ciddi bir restoran, e, çok güzel bir restorantımız var. Ciddi çalışmalar var orada arkadaşlar. E, orada artık e, yer bulmak mesela, şimdi kimse gitmiyordu bizim geldiğimizde. Şimdi yer bulmak mesele olmaya başladı. E, kahvaltılara çok gelen var. E, ne diyeyim, işte turist turizm anlamında yeni sektörel açılımlar yapmak gerekiyor. Yani biz bakıyoruz Acıpayam'da özellikle e, ne var? Yani hayvancılık üzerine gelişmiş, çoğunluğu e, tarımı da hayvancılık üzerinden yürüyen bir e, sistemimiz var. Bunun yani süt hayvancılığı daha fazla. İşte biz bunu daha çok ete döndürebilir miyiz? Onun çalışmalarını yapıyoruz. Et hayvancılığı, yani e, biz bir et entegre tesisi yapmak istiyoruz.
Evet.
Sonra e, efendime söyleyeyim, modern e, Büyük bir hayvan pazarı yapmak istiyoruz. Et entegre aynı yerde olsun istiyoruz. Sonra her beldemizde bir e, izimiz kalsın istiyor. Özellikle e, daha önce belediyelik olan yerlerde bir şeyler yapmak istiyoruz. Orada bir istihdam yaratacak veya işte oranın ekonomisine e, katkıda olacak, katkıda bulunacak yerler yapmak istiyoruz. Mesela bu yaşlı ve engelli bakım evi dediğimizi biz Alaaddin'de yapacağız. Arazimiz orada olduğu için. Sonra Yassıhöyük'te e, bir şeyler planlıyoruz. İşte olabildiğince, yani yer bulabildikçe
Yani kreşimiz yapılacak diyorsunuz, e, yaşlı ve bakım evi yapılacak diyorsunuz.
kreş kesin yapılacak. Yani o mutlaka.
E, bunun dışında mesela bizim havuzumuz var mı başkanım?
Var.
Var mı?
Büyükşehir'e ait bir havuz var orada.
Büyükşehir'e ait var.
Tabii tabii.
Ama var yani.
Var. Havuz var. Gençlik merkezimiz var. Biz burada e, Acıpayam biliyorsunuz kültürüyle, e, türküsüyle e, ön planda bir ilçemizdir. Diğer, e, diğer bütün ilçeler gibi. Biz konservatuvarı ayağa kaldırdık. Bir arkadaşımız var. Hem bağlama kursu, koro, e, efendim söyleyeyim e, gitar kursu, bunları tekrar canlandırdık. Şimdi kursiyerlerimiz var. E, halk müziği ve sanat müziği korolarımız var. Şimdi onlar çalışmalarını sürdürüyorlar. İleriki süreçte drama kursuyla beraber bir tiyatro kurmak istiyoruz. E, Gençlik Merkezi'ni çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. E, Efendim, yani kültür ve sanat bizim için önemli. Nefes aldığımız noktalar. Yani bu bizim e, Acıpayam'ın kendini ifade edebildiği e, işler. Festival düzenledik biliyorsunuz. Yani festival çok keyifli oldu. E, ve e, uzun süredir yirmi yirmi bir yıldır falan festival yapılmıyordu. Acıpayam Belediyesi'nin önderlik ettiği. E, son dört senedir de işte Yörükler e, bu eksikliği gidermeye çalışıyordu. Önümüzdeki sene e, Yörüklerle beraber beş gün düşünüyoruz. beş gün festival yapalım. Bir gün de Yörükler için artıralım. dört gün yapmıştık. Festivalimiz de çok canlı e, geçiyor. Bu her sene eksikleri gidererek daha bir tık öne koymak istiyoruz.
Yani ilk yılın e, üzerindeki
Tabii bir heyecanı var. Eksikleri olacak, hataları olacak mutlaka. Bunları göreceğiz, gidereceğiz. Bir tık üstüne koyacağız. E, öğren öğren. Hayat bir öğrenme mücadelesi değil mi?
tabii.
Yani eksikleri giderme mücadelesi. E, biz bunu yapa yapa öğreniyoruz. E, yani uzun süredir de yapılmadı bu. Eskiden çok daha farklı olurdu yani içinde. Bu önümüzdeki sene belki kitap fuarında ekleyeceğiz. Kitap fuarı da yapmak istiyoruz.
Evet.
Onun e, çalışmalarını da sürdürüyoruz. Umarım Nisan, Mayıs gibi bir kitap fuarı yaparız. Festivale de biraz daha kitabı eklemek istiyoruz. Kültürel olarak e, daha canlı geçmesini istiyoruz gibi.
Ki bizim Acıpayam'ımızın da hani e, okuma ve Acıpayam'ın içerisinden çıkardığı değerlerin de çok fazla olduğunu e, biliyorum.
Evet.
Güzel örnekleri de var bununla ilgili.
Hı hı.
E, Başkanım, kaç tane e, artık mahallemiz var? Hani köyümüz vardı da e, elli altı mahalleniz var.
Evet, elli altı mahallemiz var. on üç tanesi belediyeden dönme.
Hı hı.
E, belde belediyesi iken mahalleye dönen on üç tane e, mahallemiz var. E, geri kalanı e, köyden mahalleye dönenler var. elli altı mahalle. Bunun e, biri Gedikli, yani merkeze çok az e, uzaklıkta olup dört tane de beşi merkez diyelim, elli biri periferde, e, elli altı mahallemiz var. Yani burada hizmet üretme iki mahallenin arası yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre, iki bir yerleşim birimi.
Öyle mi?
Tabii çok geniş bir alan. E, bu, bu alanda herkes e, hizmeti hak ettiği için her yere eşit oranda hizmet götürmeye çalışıyorsunuz. Yani bu iki yerleşim birimi arasındaki, şöyle söyleyeyim, e, bu ana mesela Pınarbaşı'yla e, diyelim ki yol çatı, su çatı arasındaki mesafe yüz yirmi beş. Bir de onların e, biliyorsunuz ara mahalleler de var. Eskiden mahalle dedikleri ara mezralar da var.
Evet.
Onları da koyduğumuz zaman yüz otuz yüz kırkı buluyor, yüz ellileri buluyor. Gerçekten çok zordur Acıpayam'da hizmet.
Ya buraya e, çöp hizmeti kamyonlarıyla, ulaşımla ilgili yol hizmeti, kanalizasyonu.
Tabii çöz, çöp hizmeti var, taş hizmeti var. Efendime söyleyeyim hani her türlü tabii yani e, çoğu foseptikle çözülmek çal-, e, zorunda kalıyor mesela oralarda. E, tabii be, merkezlerde yani eğer yol kutu kurtarıyorsa kanalizasyon, kurtarmıyorsa artık mecburen kan-, e, foseptiklerle çözülüyor. Ama bunların hepsine de hizmet götürmek zorundasınız. Yani bize e, dümdüz alandaki e, bizim elli dört bin, elli beş bin nüfusumuz var. elli beş bin düz alandaki e, belediye ile e, bize neredeyse aynı para geliyor. Ama bizim hizmet ürettiğimiz mesafe, üretmeye çalıştığımız yer çok daha zorlu bir coğrafya, çok daha e, çetin bir coğrafya.
Evet. Yani kendi kaynaklarınızı e, yaratmak, üretmek ve bunlarla desteklemek zorunda kalıyorsunuz.
Yani tabii, tabii mecburen yani planlamak zorundayız. Yani plansız hiçbir iş yapmayız. Biz planlayarak fen işlerinin, e, temizlik işlerinin, bütün işlerini e, planlı bir şekilde hareket ederek ayda on üç ton e, akaryakıt tasarrufu yaptık biz. Ayda on üç ton.
Evet.
Tabii yani bu çok önemli bir şey. Yani bu kaynağı yani oradan artırdığımızı başka bir şekilde hizmet olarak sunuyoruz. Yani biz tarımda farklılık farklılık olsun diye örnek bir meyve bahçesi kuruyorum mesela. Yani meyve üretilebildiğini halkımıza göstermek için elma, şeftali, kayısı, nektarin vesaire bunların çeşitleriyle ilgili bir çalışma içerisindeyiz. Bahçeyi hazırladık. Bir otuz dekarlık bir arazimiz var. E, Ucarı bölgesinde. E, orada o bahçeyi hazırlıyoruz. Mesela oradan artırdıklarımızda şap hastalığı Temmuz'dan beri e, hayvan pazarı kapalı. Yani ticaretimiz engel e, engel oluyor böyle bu ticarete.
Evet. Çünkü bütün belediyelerimizin şu anda yaşadığı bir sorun.
Şapa tabii bütün Türkiye'de kapalı.
Evet.
Biz şap hastalığını şöyle e, bütün belediye e, işte beldelerimizde geçen hafta kırk altı kırk yedi mahalleye ulaştık. Yani şunu herhalde bitirmişlerdir büyük ihtimal artık. Bütün mahallelerde vatandaşın ahırlarını dezenfeksiyon e, dezenfekte ettik.
Yapıldı.
Dezenfeksiyonunu sağladık. Bizim de hani e, bir an önce hastalıkla mücadele, yani buna bir hani bir pandemi gözüyle baktık artık biz. Yani bir an önce bizim de bu çorbada tuzumuz olması lazım. E, Belediyeler Birliği'nden mesela kamyon çıkarttık. Yani e, ilk defa yeni bir kamyonumuz var. Bizim kamyonlarımız, makine parkımız çok eski. E, şey yapıyoruz. E, mesela çevreye çok duyarlı bir belediye olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani e, hep beraber bütün personelle mıntıka temizliği yapıyor. Bununla ilgili çok e, manidar şakalar da yapılıyor bize ama önemli değil. Biz sahada olalım. Temizliği de, e, temizliği de yapalım. Mıntıka temizliği yapmam, yapmamamız lazım aslında. Yani herkes çöpü çöp tenekesine attığın zaman mıntıka temizliğine gerek kalmaz. Ama biz yapmak zorunda kalıyoruz. Buradan da tüm Denizli'deki yani Büyükşehir Belediyesi bunun bir mücadelesini veriyor biliyorsunuz. İşte e, ne yapıyor? İşte sigara izmaritlerinin yere atılmasını önlüyor. İşte çöp çöp konusunda çok duyarlı davranıyor. Biz de onu e, vatandaşlarımızdan o duyarlılığı bekliyoruz. Bitkisel yağları topluyoruz. Buna da çok önem veriyoruz. Çünkü lavaboya dökülen her, e, bitkisel yağlar inanın e, tuğla gibi oluyor. Suyla birleşe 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 bembeyaz bir tuğla görüntüsü oluyor ve gidip o bizim logarların hepsini tıkıyor. Biz bunları e, birebir gördüm. E, kanalizasyonda yağmur yağdığında nasıl tıkadığını birebir gördük. E, yüz bin civarında fide desteği yaptık e, vatandaşımıza bir farkındalık yaratmak için. Tabii şey değil, böyle, e, üreticiye üreticiye dikkat çekmek, üretimi üretim üretimi testi, evet, desteklemek için onu yaptık yani.
Hem yön vermek, hem destek olmak, farklı alanlara taşımak. E bizim tabii bölgemizde daha çok kavunumuz meşhur, e, karpuzumuz meşhur.
Tabii.
Ama ön plana kavunla çıktık Acıpayam olarak.
Tabii. Tabii.
E, bununla ilgili o kavunu daha böyle hani tanıtabilmek adına farklılıklarımız söz konusu mu başkanım?
Tabii şimdi şöyle e, biz e, bir, bir kere festivalde bunun e, dikkatleri oraya çekmek istedik. Yani eskiden de biliyorsunuz kavun, kavun karpuz festivali olarak da lanse edilirdi.
Hı hı.
Biz tabii tarım festivali olarak düşündük.
E, ve yol kenarlarında e, şeyler planlıyoruz. Yani böyle e, bizim basit bir e, yer yapmışlar daha önce. O e, Alaaddin'le e, Acıpayam arasındaki yerde bir ticari alan yaratalım istiyoruz.
Evet.
E, bir de e, Mer Acıpayam'da içeri e, Acıpayam'da neler olduğunu anlatabileceğimiz bir kadın kooperatifimi kurduk ve kuruluş aşaması tamamlandı. Onunla birlikte Acı, e, Antalya yolu üzerine eğip bir satış platformu oluşturmak istiyoruz orada. Bir satış yeri.
Ki o bölge üzerinde çünkü bizim hani geçiş bölgesi olduğu için çok fazlasıyla orada hani kavun karpuz satışları var.
Kavuncular var ama karayolları bunların kaldırılmasını istiyor.
Öyle mi?
Yani tabii yani şey teşkil ediyorlar, e, biraz ya, e, neden tehlike arz ediyorlarmış. O yüzden sürekli her sene bizi yazı yazıyorlar ama biz e, bir noktada hani e, gerekli uyarıları yapıyoruz ama insanlar da para kazanıyor.
Evet.
Hem kavunun tanıtımını yapıyorlar. Bir tık daha servis yoluna doğru, tabii servis yoluna doğru e, orada bir servis yolu oluşturup Aliköz'e kadar, e, Aynesi kadar olan bölgede servis yolunda bu satışı yapabilirler diye düşünüyoruz.
Bunu daha tedbirli alacak şekilde,
Bir, bir yandan da o servis yolunun dolgularını yaptırıyoruz.
ya örneğin bu anlamda mesela bir Serinhisar'ın leblebicilerinin olduğunu düşünürsek, hani biz de orada e, kavunla beraber farklı ürünlerimizi de e, o kooperatiflerle birlikte bunları hem satabilme, e,
Tabii. Hı hı. Mutlaka. Ama işte tabii. Öyle bir yer hazırlıyoruz şu anda. İşte o, o da gelecek. Hani o biraz sürpriz gibi oldu. Yani daha henüz.
hani orada bakın burada bizim gelmişken Keloğlan mağaramız da var, e, yönlendirebilme noktasında.
Tabii ki. Tabii ki.
E, konuştukça aklıma geliyor benim de.
Tabii ki. Kesinlikle.
E, kamyon, kanyonumuz var. Kanyonumuzu oradan.
Kanyonda mesela e, günübirlik ve konaklamalı turizm e, olanaklarını gözden geçiriyoruz. Onunla ilgili bir e, konaklamalı turizm e, olacak küçük bir e, ne diyeyim otel, pansiyon gibi bir şey e, düşünüyoruz orada, oradaki köylerin birinde.
Hı hı.
Umarım onu da en kısa zamanda hayata geçireceğiz.
E, başkanım toparlayacak olursak şöyle e, söylemek istediğiniz, aklınızda kalan, unuttuğunuz.
Valla ben e, iki bin yirmi altıdan kendim adına, ilçem adına umutluyum. Artık bizim e, dediğim gibi e, projelerin hızlıca hayata geç, geçeceği, e, iki bin yirmi altı yılı hız, e, projeler hızlıca hayata geçeceği bir yıl olacak. E, umudumuz yüksek ama e, başta işte Acıpayam, Denizli ve tüm Türkiye olmak üzere e, tüm halkımızın yeni yılını kutluyorum. Yani bu e, yeni yıl kendilerine başta adil, adaletli bir e, yıl olsun.
E, hukuk, e, hukuk, hukuksuzluk içermeyen, ne diyeyim yani orada hukukun hukuk üstü, evet, hukuku üstü, evet, adaletin tecelli ettiği bir yıl oldu.
Hukukun üstün olduğu, adaletin e, tecelli ettiği, e, herkesin özgür kalabildiği,
Kesinlikle böyle bir yıl olmasını diliyorum. Herkese mutlu, huzurlu, bereketli bir yıl diliyorum. Umarım dediğim gibi güzel günler gelecek. Her şey çok güzel olacak. Biz de o güzel olması için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
e, unutmadan Gümüşköy'ü dedi mi?
Herkese çok teşekkür ederim.
Ben de Gümüşköylü. Bizim köyümüzde var mı başkanım böyle bir sürprizler e, oraya yönelik?
Gümüşköy'ünde çalışmalarım sürüyor.
Gümüş mahallemizde hala
Mahallemizde şöyle, Gümüşköy'ümüzde gerçekten bir karış yerimiz yok. <laughs> Bir şeyler bulmaya çalışıyoruz orada, bir şeyler.
orada bizim bir odamız vardı. Köyün odası vardı mesela.
Evet,
Hep atıl durur. Aslında oraya bence değerlendirilebilir kafe tarzı gibi.
evet o ya orada da e, ya işte muhtarla görüşüyoruz. Muhtar da çok heyecanlı, genç bir muhtarımız var orada.
Programı şimdi kendisine gönderdim.
Ee, e, genç bir muhtarımız var. E, kendisini de çok severiz bu arada, onu söyleyeyim. E, Gümüş'teki en büyük sıkıntı e, gerçekten Gümüş'te hiç yer olmaması. Yani o, o da e, muhtarın talepleri doğrultusunda biz zaten gereken yapıyoruz yani şeyde.
Değerlendirilebilir.
Ama maalesef ki e, Gümüş'te e, kendimize ait, belediyeye ait hiç yer yok. E, belki bir gün birisi bağışlar veya biz de paramız olursa bir yer satın alıp e, oraya da hizmete e, Gümüşköy'ün ihtiyaçlarını o şekilde karşılamak istiyoruz. Ama e, mesela tahsis alamıyoruz bazen. Yani orada bir mesela Gümüşköy'ün ortak kullanım için bir Milli Eğitim Bahçesi var. Tahsis alamadık. İki kere başvurduk.
Evet, orada okul var mesela.
İkisinde işte okuldaki yeri tahsis etmediler bize. Etseler biz de
Oraya teki değerlendirme şansınız bir eğitim hani olmuyor mu?
işte tahsis tahsis ede eğitim artık hani e, şu an hala e, eğitim taşımalı eğitim olduğu için köyde de öğrenci kalmadığı için atıl durumu.
Hmm. Evet, atıl duruyor.
Hatta okulda yıkıldı galiba, yıktılar orayı. Oraya bir bahçe haline getirdiler. E, tahsisini sağlarsak oraya da işte halkın genel kullanımına e, olabilecek bir hizmetler götüreceğiz ama tahsis almadan da bir şey yapamıyoruz maalesef. Çünkü oldu tabii.
Böyle bir talebiniz oldu mu?
İki kere başvurduk. İkisinde de red geldi.
Anladım.
<laughs>
Peki, ben e, katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, Acıpayam ve Acıpayamlı vatandaşlarımızın yeni yılını buradan bir Acıpayamlı olarak da kutluyorum. E, önümüzdeki yıl itibariyle yine yapmış olduğunuz e, çalışmalarınızı ve yapacak olduklarınızı Kent yirmi T V ekranlarında e, konuşmaya da e, devam edelim istiyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim her zaman. Sağ olun, var olun.
Peki, bizleri izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Az sonra Beyağaç Belediye Başkanımız konuğumuz olacak. Şimdilik hoşça kalın.